Karlı olduğu kadar riskli olan ama kar edildiğinde paranızı katlayabileceğiniz kısa vadeli kripto para yatırımları. Bugün kripto para dünyasında kısa vadeli yatırımların nasıl yapılması gerektiği konusunda sizlere rehberlik edeceğini düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Kripto para piyasası son derece dinamik ve volatil bir yapıya sahip. Bu nedenle kısa vadeli yatırım yapmak oldukça kazançlı olabileceği gibi bir o kadar da risklidir. Bu videoda başarılı bir kısa vadeli yatırımcı olabilmek için nelere dikkat etmeniz gerektiğinden, hangi analiz yöntemlerini kullanmanız gerektiğine kadar her şeyi ele alacağız. Videoyu beğendiyseniz ve hazırsanız başlayalım. Öncelikle kısa vadeli yatırımlar nedir ve bu alanda nasıl bir strateji izlemelisiniz, bunu anlamak önemli. Kısa vadeli yatırım genellikle günler, haftalar içinde kar elde etmeyi amaçlayan bir stratejidir. Bu stratejiyi uygularken piyasa trendlerini, ani fiyat hareketlerini ve volatiliteyi dikkate almak zorundasınız. Kısa vadeli yatırımlar genellikle hızlı karar almayı ve piyasa hareketlerine anında tepki vermeyi gerektirir. Ancak bu hız ve dinamizm sizi yanıltmamalı. Stratejinizi sağlam temeller üzerine kurmalısınız. Gelelim kısa vadeli yatırımlarda kullanmanız gereken analiz yöntemine. Temel analiz ve teknik analiz. Temel analiz bir kripto paranın arkasındaki projeyi, ekibi, topluluğu ve piyasa hareketlerini ve piyasa haberlerini inceler. Kısa vadeli yatırımcılar için temel analiz yaparken özellikle projenin yakın zamanda duyurabileceği güncellemeler, ortaklıklar veya etkinlikler gibi faktörlere dikkat etmelisiniz. Bu tür olaylar fiyatlarda ani artışlara neden olabilir ve bu da kısa vadeli yatırımcılar için fırsatlar yaratır. Teknik analiz ise fiyat grafiklerini ve işlem hacimlerini inceleyerek gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışır. Teknik analizde mum grafikler, hareketli ortalamalar, destek ve direnç seviyeleri gibi araçlar kullanılır. Özellikle R S I, M A C D ve Bollinger Bandları gibi indikatörler kısa vadeli yatırımcılarda çokça tercih edilir. Peki bu analizleri nereden yapabilirsiniz? Güzel soru. Temel ve teknik analiz için kullanabileceğiniz birkaç önemli siteyi paylaşmak istiyorum. CoinMarketCap ve CoinGecko gibi siteler bir kripto paranın piyasa değeri, piyasa hacmi, arzı ve daha birçok önemli veri hakkında bilgi sunar. Temel analiz için bu tür sitelerden faydalanabilirsiniz. Teknik analiz içinse TradingView en popüler araçlardan biridir. TradingView fiyat grafiklerini ve çeşitli indikatörleri kullanarak detaylıca analiz yapmanıza olanak tanır. Ayrıca CryptoCompare ve Coinigy gibi platformlar da teknik analiz yapabilmeniz için kullanabileceğiniz diğer araçlar arasında. Teknik analiz yaparken dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalar var. İlk olarak destek ve direnç seviyelerini doğru bir şekilde belirlemek çok önemlidir. Bu seviyeler kripto paranın hangi fiyat aralıklarında alıcı veya satıcı bulacağını anlamanıza yardımcı olur.
Trend çizgileri de bir o kadar kritiktir. Bir varlığın yükselen mi yoksa düşen bir trend mi olduğunu belirlemek kısa vadeli yatırım kararlarınızda belirleyici olabilir. Bunun yanında hacim analizi yaparak fiyat hareketlerinin gücünü ölçebilirsiniz. Yüksek hacimli hareketler genellikle fiyatın mevcut yönünü sürdüreceğinin bir göstergesidir. Kısa vadeli yatırımlar konusunda dikkat etmeniz gereken bazı yaygın yanlışlar da var. İlk olarak ani fiyat dalgalanmalarına kapılıp acele kararlar almak büyük bir hata olabilir. Fiyat aniden yükseldiğinde veya düştüğünde panik yapmadan önce piyasanın genel durumunu değerlendirmeniz çok önemli. Bir diğer yaygın hata ise tüm sermayeyi tek bir yatırımda kullanmak. Kısa vadeli yatırım yaparken portföyünüzü çeşitlendirmek ve riskleri yaymak her zaman daha güvenli bir stratejidir. Ayrıca fiyatların sürekli olarak geçmiş performansını tekrar edeceğini düşünmek de yanlıştır. Piyasalar dinamik ve belirsizdir. Geçmişte yaşananlar gelecekte aynı şekilde tekrar etmeyebilir. Bu nedenle her zaman esnek olmalı ve piyasa koşullarına göre stratejilerinizi güncellemelisiniz. Haziran iki bin on yedide bir borsada Ethereum fiyatı bir anda üç yüz on dokuz dolardan sıfır nokta bir dolara düştü. Ve bu durum sadece birkaç dakika sürdü. Flash crash olarak adlandırılan bu olay büyük bir satış emrinin piyasayı hızla aşağı çekmesiyle gerçekleşti. Ancak bu düşüş kısa sürede toparlandı. Bu çöküş anında alım yapan şanslı yatırımcılar büyük kazanç elde ettiler. Kripto piyasasında beklenmedik fiyat dalgalanmaları her an gerçekleşebilir. Bu tür fırsatları değerlendirebilmek hızlı karar alabilme yeteneğine bağlıdır. iki bin yirmi bir yılında bir Reddit kullanıcısı Elon Musk'ın Dogecoin'e olan desteği ve sosyal medya dalgasını fırsat bilerek tüm birikimini Dogecoin'e yatırdı. Başlangıçta sadece birkaç sent olan Dogecoin kısa sürede büyük bir artış yaşadı ve bu kişi kısa süre içinde milyoner oldu. Ancak fiyatın zirveye ulaştığını düşünerek tüm Dogecoin'lerini satmayıp bir kısmını elinde tutan bu yatırımcı fiyatların düşüşe geçmesiyle birlikte büyük bir kazanç fırsatını tepti. Kısa vadeli yatırımlarda zamanlama her şeydir. Zirveyi doğru noktada yakalamak ve karı realize etmek başarı için kritik öneme sahiptir. Bitcoin'in ilk büyük fiyat artışı iki bin on üç yılında yaşandı. Yılın başında on üç dolar civarında olan Bitcoin yıl sonunda bin yüz dolara kadar çıktı. Bu dönemde Bitcoin'e yatırım yapan kısa vadeli yatırımcılar kısa süre içinde büyük bir kazanç elde ettiler. Mart iki bin on üçten Kasım iki bin on üçe kadar sürmüştü bu olay. Bu yükseliş Bitcoin'in ilk kez geniş çapta tanınmasını sağladı ve kripto para piyasasının geleceği için önemli bir dönüm noktası oldu. Bir diğer yükseliş ise iki bin on yedi yılı Ethereum'un popülerleşmesi ve I C O furyası olarak da hatırlanır. Ethereum'un değeri yılın başında yaklaşık sekiz dolarken yıl sonunda yedi yüz yirmi dolara kadar çıktı. Bu dönemde birçok yeni kripto para projesi Ethereum platformunda başlatıldı ve kısa vadeli yatırımcılar için büyük fırsatlar doğdu. Ocak iki bin on yediden Aralık iki bin on yediyi kapsayan bu dönem Ethereum'un akıllı sözleşme teknolojisinin potansiyelini ortaya koyduğu ve birçok kripto para projesinin piyasaya çıktığı bir dönüm noktasıdır. Bir diğeri ise iki bin yirmi bir yılı. Dogecoin için bir efsane haline gelen dönem. Başlangıçta bir şaka olarak başlayan Dogecoin, Elon Musk'ın tweetleri ve sosyal medyada hızla yayılan bir trend haline gelmesiyle büyük bir fiyat artışı yaşadı. Dogecoin, Dogecoin Ocak iki bin yirmi birde bir sentten işlem görürken Mayıs ayında yetmiş dört sente kadar çıktı. Bu dönemde kısa vadeli yatırım yapanlar astronomik kazançlar elde ettiler. Ocak iki bin yirmi bir ve Mayıs iki bin yirmi bir yılları arasında geçen bu olay sosyal medyanın ve ünlü isimlerin kripto paralar üzerindeki etkisini gösteren bir dönüm noktasıdır. iki bin yirmi merkeziyetsiz finans yani DeFi projelerinin hızla yükseldiği bir yıl oldu. iki bin yirmi yılı merkeziyetsiz finans yani DeFi projelerinin hızla yükseldiği bir yıl oldu. Uniswap, Aave, Compound ve DeFi projeleri kısa sürede büyük bir ivme kazandı ve bu projelere erken yatırım yapanlar için büyük kazanç fırsatları sundu. Özellikle yield farming ve likidite madenciliği kısa vadeli yatırımcılar için cazip getiri fırsatları yarattı. Haziran iki bin yirmiden Aralık iki bin yirmiye kadar süren DeFi yükselişi kripto para ekosisteminin finansal sistemlere alternatif sunduğu bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Peki bunlardan ne dersler çıkar? Bunlardan çıkarılacak dersler neler peki? Yatırımcıların kısa vadede yaptığı işlemlerin uzun vadeli etkilerini gözden kaçırmamaları gerektiği. Zamanlamaya dikkat etmek ve zirveyi doğru noktada yakalamak ve karı realize etmek gerektiği anda hızlı karar alabilme yeteneği ve sosyal medya kullanımı buradan çıkarılabilecek derslerdir. Kısacası kripto parada kısa vadeli yatırım yapmak dikkatli bir planlama ve stratejik bir yaklaşım gerektirir. Temel ve teknik analizleri doğru bir şekilde yaparak riskleri minimize edebilir ve potansiyel kazançları maksimize edebilirsiniz. Bu videoda paylaştığım püf noktalar ve yaygın yanlışlardan kaçınarak daha bilinçli ve başarılı bir yatırımcı olabilirsiniz. Unutmayın, kripto para piyasası her zaman fırsatlarla dolu ama aynı zamanda riskli bir alandır. O yüzden her zaman kendi araştırmanızı yapın ve akıllıca kararlar alın. Sosyal medyada bizi takip ederseniz yaklaşan boğa sezonunda son dakika haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Ve yatırımlarınızı şekillendirecek fikirler vererek sizlerin karlarınızı maksimize edebiliriz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. CoinNET YouTube kanalındaydınız. Hoşça kalın.